Birisine sorar gibi aşka diyemeden duramadım. Kaçsam beni de yanına alsan. Yakalansam da bırakmam kendimi onlara. Yeni baştan kaderimi yazacak bile olsam. Bize kalsa sonralar, bakmam geride kalan içime, bakmam hiç onlara. Gelip alsan korkmadan aşktan geriye kalan kalbimi, bana seni hatırlatan. Ah, yakalansam da bırakmam kendimi onlara. Yeni baştan kaderimi yazacak bile olsam. Bize kalsa sonralar, bakmam geride kalan içime, bakmam hiç onlara. Ah.
Allah'ım tiplere bak. Üf, Cerrah niye söylemiyorsun alerjin olduğunu? Aşk olsun.
Ya o kadar çok sevmiştin ki bir şeyler yapmak istiyordun. Ben de bir şey diyemedim.
Tamam olsun, ne yapalım canım, sahiplenmek isteyen arkadaşlarım var. Ver, sahiplenirler. Onlara yuva mı yok, şunlara bak.
Ah, ya ne kadar yanlış anlamışız. Çok özür dileriz Cerrah abi. Yani ileride kurtulurum derken kediyi kastediyormuşsunuz.
Aslında tam olarak kediyi kastetmiyordum. Alerjimi kastediyordum. İğnelerle idare ediyorum ama şimdilik.
Hadi siz de soktunuz adamın burnuna şey, kedileri indirin aşağı yere hadi.
Ay çok utanıyorum ben. Cerrah abi bizi affedebilecek misin?
Affetmek ne demek Zeynep'ciğim? Sadece bir yanlış anlaşılma. Ama benim böyle bir şey yapabileceğimi düşündüğünüz için size biraz kırgınım.
Bana da kırıldın tabii, haklısın. Özür dilerim, ben de böyle sorgusuz sualsiz yüklendim sana, biraz saçmaladım galiba.
Bence kapatalım bu konuyu.
Bence de kapatalım. Kapatalım.
Ve size göstermek istediğim bir şey var. Hadi gelin benimle.
Hayır olsun. Tamam, kedileri bahçeye bırakalım ondan sonra. Hadi hadi hadi. Hadi sallanmayın. Kaçmazlar bir yere herhalde.
Evet.
Ne oluyor Cerrah abi?
Hakikaten ne oluyor, nedir?
Kızlara ufak bir sürprizim var. Bakalım beğenecek misiniz?
Evet, burası yeni odanız. Artık kendi eşyalarınızı getirince gönlünüzce yerleşirsiniz.
Ya.
Cerrah ne yaptın? Hay Allah.
Ya inanmıyorum. En sevdiğim şarkıcının posterini bile asmışsınız. Ya, burası şimdi bizim odamız mı?
Evet. Beğendiniz mi?
Çok beğendim. Evet. Teşekkür ederiz.
Bu çantanın içinde bir ben yokum, bir ben. Nereye koydum ya? Of. Pardon, ne yapıyorsunuz siz?
Abla vallahi duvara kilitletmek için yapmadım. Şikayet etme ne olur.
Yok yok yok, şikayet edeceğimden değil. Ben öyle biri değilim de. Ne yapıyorsun şimdi sen bunun altına şiir mi yazacaksın?
Evet.
Şiir sokakta. Ay ne güzelmiş. Aferin sana, çok iyi fikir verdin bana. Şahane şahane, devam et. Devam et. Oh. Olur olur ya. Olur. Cemal Süreyya'dan yazsana.
Bir tanem geldiğinde onu en otantik anneanneleriyle karşılayıp ağzını zigana tünelinin girişi gibi açık bıraktırabileceğim değil mi çocuklar?
Aynen hocam, net. Biz araştırdık, onların orada buna develi oğlan gelişi deniyormuş. Deveyle gidiliyormuş.
Dur, dur. Deve dedi. Deve nerede? Ayarladınız mı deveyi?
Ayarladık şerifim. Neredeyse gelmek üzere, ayağı kulağındadır.
Ya kesin trafiğe takılmıştır o. Alın işte bunlar da benim sırtımdaki iki hörgüç. <laughs> Oğlum siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? İpek yolu mu burası da deve trafiği olsun?
Ya, ya deveyi getiren kamyon takılmıştır trafiğe. Bu kadar basit.
Ne oluyor lan?
Zurna zırt dedi.
Ciddiyet.
Müstahak abi, ya bu biraz iri değil mi?
Maşallah, dev gibi mübarek.
Lafın gelişi söyledim lan. Laf öyle geldi diye söyledim.
Şimdi ben buna mı bineceğim?
E deveye binerseniz daha iyi tabii hocam ama yalnız deveye binmekle bitmiyor bu iş.
Aynen hocam. Yöresel oyunları çalıştınız değil mi? O size gösterdiğimiz hareketleri ezberlediniz mi?
Herhalde oğlum. Allah Allah. Oğlak otlatması, kendire basma, çifte zerdali, harmandalı. Hepsi bende.
Hocam maşuk zıplatmasını unuttunuz mu? En önemlisi o.
O iş olmazsa bu da olmaz hocam.
Evladım unutur muyum? En önemlisi o. Maşuk zıplatması çocuklar. Önce yere çömeleceğim, sonra davulun üstüne zıplayacağım. Neden? Why? Çünkü örf ve adetlerimiz bizim canımıza, kanımıza işlemiştir.
Hocam bir tanem hoca çok etkilenecek. Hatta bahse varım bu saray işinden vazgeçip çadırda evlenmek isteyecek.
<laughs> Vallahi mı? Ağzından bal damlıyor ha. Vallahi bir sürü masraftan yırtarız.
Bir tanem hoca geliyor. Gazanız mübarek olsun hocam.
Hocam taktik maktik yok. Çıkın sahaya. Bam bam bam.
Bol şans emojileri hocam.
Destur!
Ha, ha. <laughs> Bak bak. Ağzı açık kaldı.
Şerif, devenin üstünde ne işin var?
Sana sizin yörenin nikah öncesi ünlü bir adeti olan develi oğlan gelişi oyununu oynuyorum. Birazdan da deveden inip figürlerimi davul üstünde tamamlayacağım bir tanem.
Şerif, ben doğma büyüme Çengelköylüyüm. Bizim orada en meşhur şey hıyardır.
Ne? Bir dakika dur, nasıl yani? Damat adaylarının bunları yaptığı bir adetiniz yok mu sizin?
Yok.
Ne? Ne yani ben boşuna mı yaptım böyle bir organizasyonu? Bir tanem, ya sen baba tarafından Denizli değil misin?
Ay değilim.
On be. On be. On be, bana oyun oynadınız. Ben bu deveye ne kadar para ödedim biliyor musunuz siz?
E ya ben? O kadar zurna çalmayı öğrenmişim. Bunların hepsi sanat için mi oldu?
Sus. Kendine basma. Maşuk zıplatma da mı sizin değil?
Müdür bey! İnin şu devenin üstünden. Yeterince rezil olduk.
Müdür bey mi? Duydunuz mu müdür bey dedi. Yine müdür beye döndük vallahi.
Şerifim, yarbayım, albayım her şeyim. Üzülmeyin. En azından adet yerini buldu. Kız şaşırdı.
Birazdan da ben seni şaşırtacağım müstahak.
Hocam ne yapıyorsunuz?
İyiyim. Siz ne yapıyorsunuz? Sevdiğim şiirden dizeleri buraya duvara yazıyorum ki buradan gelen geçen herkes görsün, aydınlansın.
Aa.
Çok iyi fikir. Hocam, çok güzel ya.
Hocam çok eğlenceli gözüküyor. Biz de yapabilir miyiz?
Bilmem yapabilir misiniz? Ha? Var mı sizin de böyle sevdiğiniz şiirler?
Benim aklımda yok hocam.
E gelmez tabii. Çünkü hiç aklınıza girmediği için nasıl gelsin?
Hocam ben hiç şiir bilmiyorum ki.
Ya ama Loçkocuğum bilmemek değil öğrenmemek ayıp. Değil mi?
Evet hocam.
O zaman bu elimde görmüş olduğunuz tatlı şiir antolojilerinden istediğiniz, beğendiğiniz şiirlerden mısralar seçip bu duvarlara siz de yazabilirsiniz.
Yani mesela buradan yazalım.
Evet, neyle yazacaksınız? Kalemler bende.
Hocam kalem alalım hocam.
Evet, hatırladım. Küçük, basit şeyler yetiyor kederlenmeye. Ya mutluluğa?
Hayat hocam anlat, hayata nasıl başladın? Anadolu Lisesi'nde her gün başka bir maceradayım. Yanımda en sevdiğim arkadaşlarım.
Yalnızlık paylaşılmaz. Paylaşılsa yalnızlık olmaz.
Neden hüzünlere kedere boğulacağım? Böyle ortamı başka nerede bulacağım?
Ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarımda? Dokunabilir misiniz gözyaşlarımı ellerinizle?
Senin hakkın asla ödenmez hayat hocam.
Yarın bu saçlar kısalacak. Kravatını topla. Kızım, yarın o etek boyu uzayacak. Yarın okula velin gelecek.
Niye hocam?
Yarın bağış yapacak.
Şerifim, şerifim!
Yavaş, ne bağırıyorsun? Gereksiz. Kim açık bıraktı senin ahırın kapısını?
Bırakın ahırın kapısını. Anarşi hortladı, anarşi.
Ne diyorsun sen ya?
Öğrenciler okulun sınırlarındaki bütün duvarlara yazı yazıyorlar. Tahmin et kim başlarında var?
Kim?
Hayat Hoca.
Çok şaşırdım. Oğlum, o duvarları yeniden boyatmak kaça patlar biliyor musun sen? Duvarlarım, duvarlarım.
Biliyorum, sana giden yollar kapalı. Üstelik sen de hiçbir zaman sevmedin beni.
Ne kadar karamsar bir dize seçmişsin.
Bilmem, öyle mi olmuş?
Ya belki içinden öyle gelmiştir.
Yani özel bir anlamı yok aslında. Sadece hoşuma gitti.
Benim de aklıma bir şiir geldi. Sana koşuyorum bir vapurun içinden. Ölmemek, delirmemek için. Sait Faik Abasıyanık.
Çok güzelmiş. Ben de bunu yazacağım.
Okusana.
Senin bu ellerinde ne var bilmiyorum. Göğe bakalım. Tuttukça güçleniyorum. Kalabalık oluyorum. Turgut Uyar.
Göğe bakma durağı. Çok severim.
Yani ne güzel anlatmış aşkı. Bir insana güvenip onun elini tuttuğun zaman kendini hiç yalnız hissetmiyorsun.
İnsanın sevdiği kişi yanında olunca her şeyi yapabilecekmiş gibi güçlü hissediyor kendini.
Bence yalnız olmak, yanlış kişiyle beraber olmaktan daha iyi.
Ne oldu ki şimdi bu Emel ayol?
Bilmiyorum.
Evet, ne oldu? Bitti mi?
Ne, ne oluyor burada?
Çok güzel oldu.
Ne oluyor? Geçin bakayım. Ne oluyor hocam? Geçin yerinize geçin. Ha, ha, Hayat hocam, ne yapıyorsunuz?
Ha. Ne yapalım? Şiir yazıyoruz duvarlara. En sevdiğimiz şiirleri yazıyoruz.
Niye? Defterde yaprak mı bitti?
Hayır, defterlerimizdeki yapraklar hala mevcut ama defterdeki şiiri yalnız defteri açan okur. Ama duvarlara yazdığımız şiirleri buradan geçen herkes okuyabilir. Değil mi çocuklar?
Bir dakika yavaş. Yoldan gelen geçen şiir okusun diye duvara şiir mi yazılırmış Allah aşkınıza? Ha? Yol geçen hanı mı burası? Han duvarları mı orası?
Faruk Nafiz Çamlıbel çocuklar.
O kim hocam?
Müdür Bey'in cümle içerisinde kullandığı Han Duvarları isimli şiirin şairi.
Bakınız, yapmayın Allah aşkına, hala şiir diyorsunuz Hayat Hanım.
Ne diyeyim, ne diyeyim?
Demeyin. Çünkü devletin malına zarar veriyorsunuz. Bu duvarlar bana zimmetli. Gitti canım duvarlar.
Şerifim nereden baksan on kilo boya yer burası.
Müdür Bey, ben çocuklara şiiri sevdirmek için yaptım. Çocuklar da sevdikleri şiirleri kitaplardan baktılar, e, duvara yazdılar. Ne var bunda?
Duvar kirletmekle şiir sevmenin ne alakası var acaba? Sanki oraya yazılınca bunlar öğrenecek.
Evet, öğrenecek. Öğrendiler. Öğrenmediniz mi çocuklar? Öğrendik. Buyurun.
Tamam, ben buradan bir tane şair seçeceğim. Siz de bana ondan bir dize söyleyeceksiniz. Cemal Süreyya.
Hayat kısa, kuşlar uçuyor.
Bravo.
Fazıl Hüsnü Dağlarca.
Kişi seni severse soyunur aya karşı sever. Ölüşüne dek.
Bravo. Aferin.
Hocam, bir tane de benden olsun. Tabii ki. Söyle sevda içinde türkümüzü. Aç bembeyaz bir yelken. Neden herkes güzel olmaz? Yaşamak bu kadar güzelken.
Evet.
Nazım Hikmet.
Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Bu hasret bizim.
Aferin. Bravo. Oldu mu müdür bey? Yeterli mi? Öğrenmiş mi çocuklar? Hı? Artık benim metotlarımı eleştirmek yerine bize artık birazcık destek verseniz. Hı? Ha?
Evet.
Tamam.
Şair diyor ki, madem kirlettiniz, o zaman asetonla temizlerseniz duvarı. Şair Şerif Alkan.
Ey Allah'ım. Tamam mı? Hadi yürü. Hadi. Ya o kadar cins bir adam ki. Yani bir çocuklara şiir öğreteyim diyorum. Vay efendim o düşmüş okulun duvarlarının dibine.
Hayat.
Hayır ya ne olur duvarlar kirlense. Ne o efendim duvarlar kirlenecekmiş. Ne bu yüzden çocuklar şiir mi öğrenmesin?
Hayat.
Ya ne o duvarlar kirlenecekmiş diye biz çocuklara şiir öğretemiyoruz.
Hayat.
Ay kusura bakma böyle seni de konuşturmadım ama.
Seni seviyorum ama nasıl?
Avuçlarımda camdan bir parça gibi kalbimi sıkıp, parmaklarımı kanatarak kırasıya, çıldırasıya.
Seni seviyorum ama nasıl? Kilometrelerce derin, kilometrelerce düz. Yüzde yüz, yüzde bin beş yüz, yüzde hudutsuzca yüz.
Şerif Bey'le ben konuşurum, sen hiç merak etme.
Nereye gidiyoruz biz bu arada?
Yani varınca görürsün.
Allah. İyi hadi bakalım.
Hayırlı sabahlar, günaydın. Müstahak abicim nasılsın?
İyidir Nadir, hayırdır?
Ya abi şey diyorum hani böyle...
Vallahi on dakika önce gelseydim vardı. Bir arkadaşa verdim. Kredi kartının da son taksidi geldi. Biliyorsun ödemediğinde başına neler geliyor. O yüzden olsa dükkan senin.
Bu nedir ya?
Borç istemeyecek miydin?
Ya tamam isteyecektim de. Arkadaş sen ne ara anladın da bütün vermeme jargonlarını birden kustun?
Böyle tedirgin davranışların, söyleyeceğinden emin olmaman, ürkek bir ceylan gibi böyle süzülüp kulaklarını oynatışı, bunların tümü borç isteyecek insan belirtilerine adır.
He. Ya ben normalde istemem biliyorsun. Bende para çok da. Bu ay kiracıların hiçbiri yatırmadılar anlaşmışlar gibi. Çok sıkıştım. Şerif'ten de maaş almıyorum. Yok mu diyorsun kesin sen?
Yok ama benim işim var. O yüzden bana afiyet olsun. Sana da kolay gelsin.
Boğazında kalsın. Arkadaş benim çok acil para bulmam gerekiyor.
Aa, Gözde, senin ne işin var burada?
E, Cerrah abiden buraya geleceğinizi öğrendim. Gelinlik deneyecekmişsin, gelmez miyim?
Ben mi gelinlik deneyecekmişim?
E bir gelinlik damatlık giysek adet yerini bulsa fena mı olur?
İyi, tamam. Siz o kadar istiyorsanız denerim.
O zaman şöyle buyurun.
Gel bakalım.